Merhaba arkadaşlar, Fujifilm Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Fujifilm Konya Showroom'dan Tunahan. Bugünkü konumuz Davinci Resolve'de yapay alan derinliği nasıl elde edilir? Bundan bahsedeceğiz. Tabii bizim alan derinliği dediğimiz şey lensimizin özellikle f değerine ciddi anlamda bağlı bir konu. Ama bazen alan derinliği alamadığımız durumlar oluyor. Özellikle böyle telefonla falan çekim yaptığımız zaman alan derinliği alamayabiliyoruz. Biz burada alan derinliğini niçin kullanıyoruz? Aslında odağımızı konumuzda toplamak için alan derinliği kullanıyoruz. Yani arka plan bulanık, ön planımız net olmasını istiyoruz. Bu sebeple alan derinliğini kullanıyoruz. Şimdi biz bunu Davinci Resolve'de nasıl yapacağız? Şimdi programımıza geçelim. Öncelikle şöyle bir iki kişimiz var görüntüde şöyle yürüyen. Şimdi öncelikle biz ne yapıyoruz? Depth Map özelliğimizi kullanarak konumuzu aslında maskeliyoruz. Yani o alanı, o bölgeyi aslında bu şekilde maskeliyoruz. Tabii biz burada şöyle yaparak buradaki ayarlardan konumuzu maskeliyoruz. Tabii biz burada şu beyaz olan kısımlar bizim seçtiğimiz kısımlar olacak. Ama biz burada konumuzun arka planını seçeceğiz. Yani o kısma bir netsizlik vermek istiyoruz. Invert diyorum. Burada şu an arka planı seçmiş olduk. Bu işlemimiz tamam. Şuradan ön izlememizi kapatıyoruz. Daha sonrasında Alt S ile bir not daha açıyoruz ve bunları alfadan bağlıyoruz. Daha sonrasında bu yeni açtığımız noda da Lens Blur özelliğimizi kullanarak nodumuza atıyoruz. Şimdi buradan gördüğünüz gibi çok fazla bir etki oldu. Şöyle bir aç kapa yapalım. Şimdi buradaki ana unsurumuz şu aslında, çok abartmamak. Yani biz bazı özellikleri kullanırken çok fazla abartıyoruz. Bizim bunu çok fazla abartmamamız gerekiyor. Ben bunu tabii siz kendi görüntünüzde farklı oranlarda kullanabilirsiniz. Ben ortalama şöyle 2.40 civarlarında kullandığım zaman şöyle bir büyük ekran yapalım. Şu alan derinliği benim için gayet yeterli. Yani arka plandan bu şekilde ben ayırmış oldum. Tabii bunun çekim esnasında yaparsak çok daha iyi olacaktır. Yani lenslerimiz aracılığıyla yaparsak çok daha iyi olacaktır. Ama burada çaresiz kaldığımız zaman böyle de bir özelliğimiz mevcut. Bunu da kullanabiliriz diyebilirim. Şimdi son hallerini de size yan yana göstereyim. Bu şekilde yan yana da şu an görüyorsunuz görüntüleri zaten, aradaki farkı. Bence gayet etkili bir özellik diyebiliriz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.